Herkese selamlar. Ben Tugay İltuş. Bu dersimizde Drupal'ın admin arayüzünü tanıyacağız. Drupal varsayılan olarak bu temayla geliyor. Admin panelinde de dashboard mevcut. Kullanımı oldukça kolay. Content alanı içerisinde içerikler kısmı var. Buradan içerik düzenleme ve comments, yani yorumları yönetebiliyoruz. Structure'da bloklar, içerik tipleri, menüler ve taksonomi alanı mevcut. Appearance içerisinde ise <clears throat> temalarımız mevcut. Burada temalarımızı güncelleyip, listeleyip ayarlarını yapabiliyoruz. Bizim şu an için ilgilendiğimiz kısım modüller. Modül sekmesine geliyoruz. Yani eklenti bu Drupal 8'de extend olarak değişti. Türkçeleştirme yapabilmek için modül alanı içerisinde locale eklentisini aktif etmemiz gerekiyor. Eklentiyi aktif etmek için solundaki Enabled seçeneği var, tik var. Ona tıklıyoruz ve Save Configuration. Evet. <clears throat> Konfigürasyon tamamlandı. Şimdi buradan Configurations alanına geliyoruz. Ve burada Regional and Language seçeneğinde Language alanına geliyoruz. Diller demek yani. Burada Add Language var. Add Language kısmının Türkçe dilini şuradan panelden ekliyoruz. Daha sonra default olarak Turkish seçeneğini kaydediyoruz.
Şimdi burada bizim Drupal'ın 7.35 sürümünün tr.po dosyası var. Bakın. Localize.drupal.org'a geldikten sonra buradan Türkçeyi buluyoruz. Bu alan içerisinde Drupal Core içerisinde 7.35 sürümünü indiriyoruz. Bu indirme işlemi tamamlandıktan sonra da Configurations alanı içerisinde Transfer Interface var. Translate Interface. Buradan Import seçeneğine tıklıyoruz. Burada indirdiğimiz tr.po dosyasını Lineage File yolundan dosya seç diyerek bu kısımda tr.po dosyasını import ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere 4663 tane yeni dizin oluşturuldu. Şimdi bunu kapatalım ve yenileyelim.
Gördüğünüz gibi Drupal'ımız Türkçeleşti. Şimdi burada bir eklenti daha var. i18n Update diye. Bu eklentinin kurulumu daha sonra anlatacağım. Çünkü Türkçeleştirmeden ziyade alternatif olarak eklentileri de Türkçeleştirip update özelliği var. Daha sonra ama anlatacağım bu eklentiyi. Bu dersimizde bu da kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.